Özellikle bize bu hizmeti sunan Büyükşehir Belediye Başkanım, Bakanıma çok teşekkürlerimi sunuyorum. Önceden yolumuz çok kötüydü. Hava yağdığı zaman yolları bozuluyordu. Afatlar oluyordu, seller oluyordu. Devamlı uyku uyuyamıyorduk yol bozulur diye. Yani şimdi köyümüze bir medeniyet geldi. Yolumuzu yaptık. Çok güzel oldu. Hava yağsa bile daha rahat uyuyoruz. Daha sıkıntımız yok. Yol derdimiz yok. Allah razı olsun.
Yolumuz çok güzel oldu. Yol sorunu diye bir sorun kalmadı. Hepimizin bildiği gibi yol medeniyettir. İnsanın kalbine akan ana damar gibidir. Bize medeniyeti getirdiler. Yol sıkıntımız yok Allah'a çok şükür. Ben herkese çok çok teşekkür ediyorum ve onlara dua ediyorum. Allah onlardan razı olsun.